Evet arkadaşlar, Osmaniye ilimize ait efsane tırşık çorbası. Hadi yapımına geçelim. Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle tırşık çorbası yapacağız. Hadi videomuza geçelim. Malzemelerimiz bir kilo tırşık pancarı. Ben Osmaniye'den aldım. Buralarda pek bulunmaz. bir yemek kaşığı tuzumuz, bir su bardağı nohutumuz, ıslatıp sabah ekleyeceğim bunu. Ekşimiş yoğurdumuz biraz var. Bir su bardağı da dövme. Hadi yapımına geçelim. İlk önce tırşık pancarımızı çok ince şekilde doğruyoruz. Evet arkadaşlar, tırşığımızı doğradık. Bu şekilde. Şimdi yıkayacağız. Evet arkadaşlar, benim yaptığım şekilde ben üç defa yıkadım. Pancarın temizliğine göre değişir. dört kere de yıkayabilirsiniz. Temiz olana kadar yıkıyoruz. Süzgecimizi alıyoruz. Aldıktan sonra süzülüyor tabii ki. Ve sonra tenceremize alıyoruz. Sırayla malzemelerini ekleyeceğim. Bir su bardağı dövme ya da yarma, hangi ismiyle biliyorsanız yıkıyoruz. Tenceremize alıyoruz bunları da. Şimdi tenceremize pancarların üzerine koyuyorum. Ekeleyerek böyle. Bir yemek kaşığı tuzumuzu da tencereye koyuyorum. Suyumuzu kaynattık kettle'da. Elimizi çok yakmayacak şekilde ayarlayacağız. Pancarların üzerine dökeceğiz tırşık pancarımızın. Mayalanması için sıcak su dökmemiz gerekiyor. Elimizle kontrol edelim ki sıcak olması gerekiyor. Sabahleyin kalktığımızda, açtığımızda bu tenceremizin kapağını pancarlarımız sararmış olması gerekiyor.
Bu az geldi. Biraz daha ekleyeceğiz. Biraz daha su hazırladım. Suyu az gelmişti. Evet, bu kadar yeterli. Şimdi ayranını yapalım. Ayranını da ekleyeceğiz ve ağzını kapatacağız. üç yemek kaşığı unu ekliyoruz yoğurdumuzun içerine, içerisine. Ayran yapacağız şimdi. Ayranımızı çırpıyoruz. Ayranımızı dökerken biraz da sıcak su ekleyelim ki kesilmeden yavaş yavaş sıcak suyun içerisine dökeceğiz. Ayranımız soğuk olduğu için buna dökerken hani böyle kesilir, kesilmesin diye ayrana biraz sıcak su koyuyoruz. Bunu ılıtıyoruz. Ve ayranı da döküyoruz bunun içerisine. Çok güzel bir çorba. Osmaniye'ye has. Bütün malzemelerimizi ekledik. Nohut hariç. Nohutu sabahleyin koyacağız. Ununu, tuzunu, ayranını, sıcak suyunu, tenceremiz sıcak. Ve şimdi ağzını kapatıp bastıracağız. Yoğurt şeklinde, yoğurt mayalar şeklinde ama daha kalın bastıracağız. Tenceremizi müsait bir yere aldık. Üstünü sıkı bir şekilde kapatıyoruz. Isısı kaçmasın diye. Üstünü sıkı bir şekilde kapattığımızın amacı mayalanması ve güzel bir şekilde ekşimesi, sararması. Sabahleyin kalktığımızda çok güzel, rahat bir şekilde pişmesi için iyice kapatıyoruz. Sabaha kadar bu şekilde bekleyecek. Sabahleyin de açacağız. Tenceremizi ocağımıza alıp pişirmeye başlayacağız. Evet arkadaşlar, akşam bastırdığımız tırşığımızı ocağımıza aldık. Akşamdan ıslatmış olduğumuz bir su bardağı nohutumuzu yıkadım tekrar. Suyunu süzdüm. Nohutumuzu da ekleyip altını da açıyoruz. Evet arkadaşlar, yüksek ateşte kaynayana kadar pişecek. Kaynadıktan sonra orta ateşe alıyoruz. Evet arkadaşlar, tırşığımız kaynadı yüksek ateşte. Şimdi onu orta ateşe alıyorum. Pişirmeye bırakıyoruz. Ara ara böyle karıştıralım.
Fazla değil, ara ara karıştıralım, bırakalım. Evet arkadaşlar, tırşık çorbamız bir buçuk saatte pişti, orta ateşte. Sunuma hazır. Evet arkadaşlar, tırşık çorbamız hazır. Osmaniye'ye has efsane tırşık çorbamız her derde deva, içilmeye hazır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın.